İyi ki istedim yani sizden de. Beni rezil kepaze ettiniz.
Aa, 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 sen kendini
Heh,
Ama sen
ettin.
yani.
istedin, biz de verdik. Biz insanlık yaptıysak kepazelik mi yaptık?
Yeter artık. Vallahi yeter ya.
Sanki elma istemişim bir tane.
Ayıptır ya.
Sanki bir tane elma verin falan demişsin.
Ki yatırımın varken milletten istedim.
Çeyrek altın, iki tane.
Bana iftira atıyorsunuz aslında, biliyor musunuz?
İftira değil.
Aslında sen bana iftira atıyorsun. Ben bunlar değil.
Sen yine, sen yine hiç konuşma.
Sen.
Dolabını doldurduk.
Aa!
Portakallarını aldık.
Hayır hayır, ben artık bunları duymayacağım.
Yani ama yaptım ben bunları.
Dolapta olmamış.
İnkar ediyor Nursel Hanım.
Hastane ödenme. Hiçbir şey yapılmamış Gül abla.
Yaptım.
Aynen öyle.
Bak ama bak bana artık. Ne olur.
Açıklayacağım ama kızmayacaksınız.
Ay bir de pazarlık yapması yok mu?
Sever.
Kızmayacaksınız dediğine göre kesin kızacağımız bir şey.
Kızmayacaksınız. Kızmazsanız anlatacağım.
Peki yargılamıyoruz var ya sosyal medyada, yargılamadan dinlemeye çalışacağım seni.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Seda da söz verecek bana. Bu borcu ödememe yardım edecek.
Oldu ya.
Aa.
Oldu canım. Ben çoluğumun çocuğumun rızkını senin neden aldığın belli olmayan altınlara ödeyeceğim.
Ama Seda,
Kazanıyorsun, versen ne olur?
Niye vereyim?
Sedacığım şu an müdahale etmek zorundayım. Borcu yabancılara olduğu için artık o sizin aranızda olsun istiyorum.
Vereceğim.
Özür dilerim ama yani senin de bu sözü vermen gerekiyor. Bu altın mevzusunu kapatıyoruz.
Ya.
Çünkü benim de sorumluluğum.